Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga'da 13 Ocak günü 19. hafta mücadelesinde Atletico Madrid Real Zaragoza'yı ağırlayacak. Bu haftanın net maçlarından bir diğeri. Atletico Madrid zaten <clears throat> ligde 9'da 9 yaptı. İçeride 28 gol atıp 6 gol yedi. Hani iç sahanın en iyi takımı ligde. Barcelona'dan da daha iyi bir performansı var şu anda ve Zaragoza karşısında da ben pek sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Hani bu maçla ilgili pek fazla söylenecek şey yok. Hani Zaragoza'nın deplasmanlarda aldığı puanlar iç saha puanlarından fazla, aldıkları 13 puan gerçekten çok iyi ama hani Atletico Madrid'in gücüyle bence boy ölçüşecek düzeyde değil Zaragoza takımı. Bence Atletico Madrid içeride çok rahat bir galibiyet alacaktır. Maç sonu 1 diyorum. Hani handikap olur mu bilmiyorum çünkü Atletico Madrid son dönemde handikap yapabileceği maçları handikap yapamadı içeride. Handikaplı bir belki biraz riskli olacaktır ama 1.65'lik de bir oranı var. Bence hani o riskte alınmaya değer. Önereceğim bahisler o yüzden maç sonu 1 ve handikaplı 1.